Yanımda oturan beyefendi, global şirketler sahibi Zeydan Öncü Bey ile birlikteyiz. Hatırlarsanız 19 Eylül'de ikimiz birlikte bu salonda işsizliğe çözüm konusunda bir deklarasyon açıklamıştık size. Demiştik ki Şubat ayına kadar 300 kişi, ondan sonra yıl sonuna kadar 3000 kişi civarında insanımızın istihdamı konusunda destek vereceğiz. Bu desteği iş bulma konusu global şirketimize ait, yer verme konusu ve bilgileri alma, başvuruları kabul etme konusu da bize aitti. Sonuç itibariyle o günden itibaren yapılan iş başvuruları baktığımız zaman 6777 kişi oldu. 6777 kişinin 2605 kişisini ilk etapta global şirketimizin Almanya'daki merkezinde başvuran arkadaşlarımızın hepsi değerlendirildi. 2605 kişi ilk aşamada kursa tabi tutulup işe alınma konusunda başvuruların kabul edildiğini bizimle paylaştı. Bunların ilk 260 kişisi 25-26 Kasım'da yapılacak imtihanla süreci başlayacak. İmtihanı geçen arkadaşlarımızın Aralık ayı içinden itibaren pratik eğitimleri başlayacak. İmtihanı geçemeyen arkadaşlarımızın teorik eğitimleri verilecek. Daha sonra imtihanı geçtikten sonra pratik eğitime geçecekler. Bu 2605 kişi 10 etapta değerlendirilecek. Yani yaklaşık 200'er kişilik bir etap olarak değerlendirilip bu 2605 kişilik arkadaşlarımız sınavlarda, teorik ve pratik sınavlarda başarılı olduktan sonra yurt içi ve yurt dışında iş bulma imkanına elde edecekler. Bütün bu seçimleri kesinlikle global şirketinin Almanya'daki şubesi kendisi yaptı. Yalnız şöyle bir şey var. Bu 6777 kişinin 2605 kişisi seçilirken maalesef bazı arkadaşlarımız çok nitelikli olmasına rağmen kendi başvurularını başvuru formatında yapmadıkları için elenme mecburiyetinde kalmıştır. Yani hiç özgeçmiş, CV'de olması gereken değerleri, bilgileri paylaşmamış. Öyle olunca da çok nitelikli bazı arkadaşlarımız kendi kendini eletmişler.
Ama şu anda başvurusunu doğru yapan 2605 kişinin hepsine e-mail gitmiş durumda. Bu e-mailde bu arkadaşlarımıza gerekli konular bildirilmiş durumda. İlk başlangıçta 260 kişiyle başlayacağız. İşte 25-26 Kasım'da imtihan olacaklar. Ondan sonraki süreci Zeydan Bey'den rica ederim. O sizinle paylaşsın.
Merhabalar, özellikle hoş geldiniz. Evet, bayağı yoğun bir sürecimiz geçti 19'undan sonra. Büyük bir sayıda başvurular yapıldı. Başkanımız iletti hepsini zaten. Çok şey söylememe gerek kalmıyor. 2600 kişiye e-mailler gitti. 21'inde, bu ayın 21'inde onlara tekrar bir e-mail gidecek. Nerede, ne zaman kursların başlayacağı, 25-26'sında imtihanların başlayacağı. Bu B1, B2 imtihanları İngilizce ve Almanca için yeterlilik sınavı. Başarılı olanlar hemen pratik kısmına geçirilecekler. Desteğe ihtiyacı olanlar olacak. Bunları da dil kursuna 12. ayın ilk haftasının sonunda, ikinci haftasında kursa başlayacaklar. 30'una kadar, 1. ayın 30'una kadar. Ondan sonra pratiğe alınacaklar ve böylece işe alma prosedürü başlamış olacak. Sonra bu imtihanın sonuçları bu ayın 30'unda belli olacak. Ona göre bütün programımızı hazırlamışız. Yurt içinde ve yurt dışında bunların eğitimleri sürecek. Nasıl söyleyeyim? Başvuruları kabul edilemeyen arkadaşlara da, hanımlara, beyefendilere bir e-mail gelecek. Başvuru şartlarına uygun olarak lütfen başvurularını yapsınlar. İleride bunları nasıl söyleyeyim?
Değerlendirme şansımız olsun.
Değerlendirmeye alacağız.
Şöyle, Türkiye'de 7 milyon civarında işsizlik var. Gençlerdeki işsizlik oranı %30 civarında. Bu insanlar ne okula gidebiliyor, ne işe gidebiliyor. Anne baba çalışıyor veya herhangi biri çalışıyorsa o çocuklar da evde elinde cep telefonu veya bilgisayarla meşgul oluyor. Anne kahroluyor, baba kahroluyor, çocuk kahroluyor. Ve bize ortalama günde 50 civarında başvuru oluyordu. Biz bir arayışa girdik. İş ve işçi bulma kurumu değiliz. Biz sadece aracıyız. Hatay'da biliyorsunuz 12 yıllık süre içerisinde Suriye'den gelen kardeşlerimiz var. Bizim buradaki ekonomik pasta gittikçe daraldı. İşsizlik de daraldı. Sadece tarımda %75 bir daralma var iş bulma konusunda. Diğer ticarette, turizmde, esnaflıkta, sanatkarlıkta birçok alanda daralma var. Çünkü dışarıdan gelen arkadaş insanların da çalışma mecburiyeti, karnı doyurma mecburiyeti var. Hal böyle olunca ekonomik pastanın dilimleri gittikçe daraldı, küçüldü.
Bildiğiniz bütün yollar kapanmışsa ya yeni bir yol bulacaksınız ya yeni bir yol açacaksınız. Bizim buradaki şeyimiz sadece aracı kurumla buradaki iş arayan çocuklarımızı buluşturmak ve buradaki insanların derdine derman olmak. İş ve işçi bulma kurumu olmadığımızı biliyoruz ama biz belediyeyiz. Belediye toplumun birçok hem sosyal hem ekonomik hem de fiziki sıkıntılarını gidermek adına bir çare bulmak zorunda. Şu anda Türkiye'de en önemli konu belki ekonomik sıkıntılar, enflasyon ve işsizlik. O 2605 kişi içinde çok büyük bir kısmı Hataylı ya da Hatay'da hizmet eden insanlar. Bu özellikle Suriye'deki kardeş kanı dökülmesinden sonraki 12 yıllık süreçte en çok acı çeken, en çok ekonomik sıkıntı, psikolojik, sosyolojik sıkıntı çeken büyükşehir Hatay Büyükşehir'in sınırındaki insanlar. Bu nedenle biz bu işte bir aracılık görevi görüyoruz. Tabii ki aracılık görevi görürken de fiziki imkanlardan bütün bu çocuklarımızın eğitim almasını sağlamak, gerekirse işte transport konusunda da destek verme konusunda biz aracı kurumumuza, global şirketine, Zeydan Beylere destek vereceğiz. Bizimki sadece ve sadece buradaki işsizliğe çözüm bulmak adına bir arayış, bir destek ve bu işi hakkaniyet ölçüsünde çocuklarımızı işe kavuşturmak için yaptığımız bir hizmet, öyle düşünmek lazım. Bir şirket sahibi, 120 civarında yurt içi yurt dışı çalışanı var. İki defadır buraya geliyor ve 5 kuruş hiç kimseden talep etmiyor. Ne bizden ne de bu başvuran çocuklarımızdan. Bu size işin ciddiyetini göstermesi lazım. Herhangi bir işte verin 1000 euro katılım ücreti verin falan deseler de bu şüpheyi beyninizde doğurmak gayet doğaldı. Ama şu anda hem Hatay Büyükşehir Belediyesi bu konuda 5 kuruş para talep etmiyor. Hem Zeydan Bey'in global şirketi para talep etmiyor. Eğitim süresince de talep etmeyecekler. İş bulduktan sonra da belli bir süre bu çocukların kalacağı yer konusunda da işverenle pazarlık yapacaklar. Ve iyi ücrete de götürecekler. Onu belki kendisi gerek görürse anlatır. Yani bu kadar şeyin bilabedel yapılması hem iyi niyeti hem ciddiyeti gösterir. İşte bu seçilen 2605 kardeşimiz global şirketin sadece koşuşturması, çabası yetmez. Onlar da yeterli olabilmek için aldıkları eğitim hakkını vermesi lazım. Gece gündüz çalışıp önce teorik sonra pratik imtihandan da geçmesi lazım ki global şirketinin vermiş olduğu sertifika Geçerli olabilir ama pratikte işe başlayan çocuk yetersizse o sertifikanın bir önemi kalmaz. O nedenle bu işi isteyen arkadaşlarımız gece gündüz verilen eğitimlerin hakkını vermek için çalışması, çaba göstermesi lazım. Yani bu tek taraflı bir şey değil, iki tarafın hak edecek şekilde bu işe emek vermesi lazım.